Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda insanlığı dönüşüme uğratacak kadar büyük olaylar olmuştur tarih boyunca. Bu olaylardan kısaca bahsedeceğiz arkadaşlar. Bizim buradaki temel amacımız insanları düşünmeye sevk etmektir. Yani insanlar ne kadar düşünebilme kapasitesi artarsa o kadar daha fazla olay ufku gelişir ve düşünme gücü artar arkadaşlar. Bizim de hedefimiz bu yönde. Tarih boyunca insanlığın yaşamına müdahale eden büyük olaylar olmuştur. Bu büyük olaylar arkadaşlar, bunlar çok uzun süreçleri kapsayan olaylar. Fakat biz burada kısaca geçeceğiz ama bunlar çok büyük süreçlerden bahsedeceğiz burada. Çünkü bunlar bir gecede olup biten, yani bu gece oldu, yarın sabah uyandığımızda her şey süt liman hemen bu şekilde oldu. Böyle değil arkadaşlar, bu bir süreçtir. Tarihte yaşanan olayların hepsi bir süreç halinde gelişmiştir ve belki de bunlar yüzyılları kaplayan süreçlerdir çoğu da. Tarihte yaşayan, yaşanan hikayeler değildir tarih arkadaşlar. Ee, genelde insanlar tarihi bir hikaye gibi kavrar, hikaye gibi anlatıldığı zaman daha kalıcı olduğunu düşünür. Hayır arkadaşlar, biz tarihi böyle hikaye gibi görmüyoruz. Ondan büyük dersler aldığımızı ve almamız gerektiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Tarih bir sınıflar mücadelesidir arkadaşlar. Alt sınıfların üst sınıflarla, üst sınıfların alt sınıflarla olan mücadelesidir. Karşı verdiği, bunların birbirine karşı verdiği mücadeledir. Bu şekilde mücadele, tarihi bir mücadele olarak, sınıflar mücadelesi olarak görüyoruz. Tarihte bu sınıflar mücadelesini ve yeni sınıfların ortaya çıkmasına neden olan büyük olaylar. Şimdi biz bu olaylardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Sınıfları meydana getiren ve sınıflar arasındaki bu büyük çatışmalara neden olan olaylara bakacağız arkadaşlar. Biz bu olaylara dönüşüm etkisi olan olaylar diyoruz. Yani dönüşüm etkisine sahip olan olaylar. Bütün olan olaylar dönüşüm etkisine sahip midir? Hepsi dönüşüm etkisine sahip değildir arkadaşlar. Büyük kitleleri, büyük halk kitlelerini harekete geçirebilecek kadar büyük olması lazım olayın dönüşüme sahip olabilmesi için. Bütün olaylar böyle midir? Değildir arkadaşlar. Biz o yüzden çok tırnak içinde çok büyük, yani halk sınıflarını, büyük sınıfları ve sınıflar mücadelesini ateşleyecek kadar olan büyük olayları bakacağız arkadaşlar.
Dilerseniz tarihten bu yana kısa bir özetle dönüşüm etkisine sahip olan olaylara bir bakalım arkadaşlar. Kısaca bakacağız bunlara. Tarım devrimi. Arkadaşlar tarım devrimi çok büyük bir olaydır. Ama bunu normalde e, konuştuğumuz zaman bir etkisi olmaz. Ama biz şimdi bunu detaylandırdığımız zaman işin ne kadar büyük bir e, olay olduğunu ortaya çıkacak. Şimdi tarım devrimiyle birlikte yerleşik düzen hayatı ve köylü sınıfı dediğimiz bir sınıf, ekip biçen, diken bir sınıf. Ve bu ekip biçtiğini, diktiğini e, den gelir elde ediliyor ve bu gelirler birilerine aktarılıyor. İkinci bir sınıf, bu büyük toprak sahipleri. Köylüler bu toprakların sahipleri değil arkadaşlar. Tarihte gördüğümüz en büyük sıkıntılardan biri budur. Köylüler kendi topraklarının sahibi değiller. Peki bu toprakların sahipleri kim? Aristokratlar, büyük toprak sahipleri var. Büyük toprak sahipleri bu köylüleri köle olarak kullanıyorlar. Köylüler orada boğaz tokluğuna orayı ekiyorlar, dikiyorlar, biçiyorlar ve aristokratlar bunların üzerinden geçiniyor. Büyük derebeyleri ve aristokratlar. Bunlar büyük toprak sahipleri. Ve bunlar güçleniyor. Güçlendiği zaman e, kral dediğimiz merkezi otoriteyi de artık çok fazla tınlamıyorlar arkadaşlar. Bu küçük küçük derebeyleri var Avrupa'da bildiğimiz gibi. Orta Çağ Avrupa'sında. Bu derebeyler yönetiyor neredeyse. Kralın artık gücü zayıf. Bu aristokratların yüzünden, büyük toprak sahiplerinin yüzünden e, kralların gücü zayıf. Zaten halk sınıfı dediğimiz köylüler de köle konumunda. Yani burada en iyi konumda olan aristokratlar. Paşa gibi yaşıyorlar. Ama sonra bunu dönüşüme, yani burada bir dönüşüme neden olan bir sınıf daha ortaya çıkıyor ilerleyen zamanlarda. Peki bu sınıf nedir? Tüccar sınıfı, yani tacirler dediğimiz bir sınıf ortaya çıkıyor. Sonra bu tacirler e, gemilerle birlikte bunları e, mal alıp sat, satıyorlar vesaire. Bunlar bu sefer zenginleşmeye başlıyor. Bu zenginleşmeyle birlikte küçük dokuma şeyleri kuruluyor evlere. Dokuma tezgahları kuruluyor. Ve daha sonra bu e, köylü dediğimiz sınıf işçi sınıfına dönüşüyor. İşçi sınıfına dönüştükten sonra bunlar çok büyük süreçler arkadaşlar. Burada bunu altını çizerek belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sonra bu köylü sınıfı tekrar işçi sınıfına yine tekrar köle olarak devam ediyor arkadaşlar. Ve Aristokratların işini tüccarlar bitiriyor. Yani yeni çıkan sınıf, tüccar sınıfı dediğimiz sınıf ticaretle birlikte ikinci dönüşüm noktası. Birinci dönüşüm noktası tarım, ikinci dönüşüm noktası ticaret. Ticaretle birlikte artık sanayi devrimi vesaire. Yine bu sanayi devrimi de ticaretin bir sonucu. Ticaretin gelişmesinin bir sonucu. Ee, burjuva sınıfının, yani tacirlerin, burjuva sınıfının e, büyümesinin ve zenginleşmesinin bir sonucu olarak aristokratların güç kaybetmesinin ve kralların güçlenmesinin, bu sefer aristokratları yeniyorlar. E, krallarla e, tüccar sınıfı, yani burjuva e, anlaşma yapıyor, aristokratları götürüyor. Aristokratları götürdükten sonra krallar bu sefer güçleniyor, aşırı güçlenmeye başlıyor. Bu sefer e, bu tacir sınıfı dediğimiz sınıf aşırı vergilerle uğraşmaya başlıyor ve bu sefer kralı da bu sefer bunlar kralı da kısıtlamaya başlıyorlar. İşte Magna Carta'dır, şudur budur vesaire. Kralın da hakları kısıtlanıyor ve daha sonra işte demokrasidir, şudur budur. Artık olay geç, e, giderek e, bu tarafa doğru evriliyor. Şimdi e, burada gördüğümüz bir olay var. Nedir? Tüccar sınıfının, yani burjuvanın gelişmesi. Biz hala biz bu e, ticaret devrimindeyiz. Hala bu devrimdeyiz. Kapitalizm de bunun bir ürünüdür. Hani büyük bir e, gelişim aşamalarından geçmiştir. Sürekli olarak değişmiştir, dönüşmüştür. Fakat çok fazla büyük bir değişiklik yoktur. Aynı şeyin sonucu olarak devam etmektedir. Yani ticaretin bir sonucu olarak kapitalizm büyümüştür ve gelişmiştir. Biz şu anda hala ticaretin o vermiş olduğu şeydeyiz. E, işçiler de modern köleler olarak varlığını sürdürmektedir. Şu anda hala insanlar modern kölelik dediğimiz bir kölelik de devam ediyor. Ha, bu da değişir. Bakarsın bu modern köleler de yarın öbür gün baş kaldırır ve yeni bir dönüşüme daha neden olur. Fakat bunu dönüştürecek kadar büyük bir olayın yaşanması gerekiyor. Şimdi bu olay yaşandı mı? Şu anda yaşanmış değil arkadaşlar. Fakat gördüğümüz şimdi mesela bugünkü şeye ne diyorlar? Dijital, dijital çağ devrimi diyorlar. Dijital çağ. Dijital çağda yeni bir kavram olarak hayatımıza girmiş durumda. Bakıyoruz şimdi home office dediğimiz bir çalışma şekli çıktı. Yani evden çalışma şekli vesaire. E bunlar geliştikçe ne olacak? İnternet devrimi dediğimiz bir devrimdeyiz şu anda. İnternet çağı, e, dijital çağ.
E sonra bunun sonucu bakalım nereye doğru evrilecek, nereye doğru gelişecek. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten büyük bir dönüşüm etkisine sahip olacak mı? İşte salgın hastalıklar vesaire. Bakalım olayın yönü nereye doğru gidecek. Ama bunların da bunun da hayatımızda çok büyük değişikliklere neden olduğunu görüyoruz şu anda. Peki bu değişiklikler bir dönüşüme neden olacak mı? Veya bir dönüşüme neden olacak kadar büyük bir olay mıdır? Bana sorarsanız bu, e, bu yüzyılın en büyük olayıdır. En büyük olayıdır. Dönüşüme sebep olur mu? Olur. Dönüşüme de sebep olur. Ama ne kadar zamanda olur bu, bunu bilemiyoruz arkadaşlar. Ama dijital çağ dediğimiz, yani internetle birlikte artık olaylar tarihteki gibi yavaş değil, daha hızlı bir seyir almaktadır. Çünkü dünyanın diğer bir ucundaki olan olayı anında evinden öğrenmiş oluyorsun. Dünyanın bir ucundaki başlayan bir e, olay bir anda dünyanın her tarafına yayılacak kadar büyük bir kitlesel olaya da dönüşebiliyor. O yüzden bu da yeni bir çağ, yeni bir dönüşüm etkisine sahip olan bir olaylar yığınına sebep olur arkadaşlar. Yani bunu bir tek bir olay olarak düşünmüyorum ben şu anda. Yani gelişen bu süreci tek bir olay olarak düşünmüyorum. Bunun arkası gelecektir diye düşünüyorum. Arkasında oynanan büyük oyunlar var. Yine e, arka planda farklı bir el, şu anda görünmez bir el elini koymuştur. Bakalım nasıl bir dönüşüme neden olacak. Yani burada bizim e, tabii ki en büyük şeyimiz bu dönüşüme sebep olanların artık ellerinin e, oradan çekilmesi yönündedir. Halkın burada çok büyük bir bilinçlenmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Yani bakın arkadaşlar, halk sınıfı, köle sınıfı tarih boyunca kullanılmıştır. Tarih boyunca bir sıçrama yaşayamamıştır. Ama umarım artık bu dijital çağdan sonra, bu yeni süreçten sonra bir sıçrama yaşasın, artık uyansın halk istiyoruz ama bir türlü uyanamıyor halk sınıfı. Köle sınıfı, modern köleler bir türlü uyanmayı başarabilmiş değil arkadaşlar. Bakalım ne olur. Daha fazla şeylerden bahsetmek isterdim fakat konuşabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Çünkü bu tip videoların paylaşılması gerekiyor insanların uyanması için.